Garip, Garip, Garip abi teşekkür ediyorum. Abi hep birlikte, hep birlikte. Hep birlikte. Garip, Garip abi teşekkür ediyorum.
Furkan.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz. Ee, kendine iyi bak. İyi yayınlar diliyorum.
iki iki dostu kazandı. iki iki dostu kazandı. Gidiyorsun zaten.
Ya sıkıntı yok. Sen kazan güzel kardeşim. Vallahi yani mutlu olacaksan bak arkadaşlar oyunu yapalım, atmayın hediye, Furkan kazansın, mutlu uyusun bak.
Ya estağfurullah, estağfurullah. Abi ne alaka kardeşim?
Uyuyamaz yoksa. Mesela bugün uyuyamayacak adam. Niye? Çünkü kazanamadı diye. Hak mı bu arkadaşlar? Bu bir insanlık suçudur.
Yo yo ben gülüyorum.
Bu bir insanlık dramıdır.
Gülüyorum.
Adam o kadar yol gitmiş. Geçmiş olsun bu arada tekrardan.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kardeşim benim, e, kendine iyi bak, yaparız, konuşuruz.
Tamam sen de kendine iyi bak, Allah'a emanet ol.
Eyvallah, sen de Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Abi yapacak bir şey yok. Tekten. üç iki yendi bu arada bizi. üç iki yendi. Orada daha dedim şey olmasın ha. Tam puanı bilmiyordu, sevinmesin. Abi Allah razı olsun herkesten. Çok sağ olun. Puanımız da bayağı ilerledi.